Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir tane işte yeni bir tane Skyblock sunucusu açtım. Evet, sunucusu diyorum. Yeni bir oyun açtım. Şimdi adaya nasıl geri döneceğim? Slash ada yok. Slash slash ismi. Dostum adama nasıl geri döneceğim? Adamı geri ver ver ver. Adamı geri ver ver ver. Şöyle adama geri geldik arkadaşlar. Şöyle şunları tak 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 tak. Hemen tak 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 tak. Tak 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 tak. Hemen tamam. Oo tamam, bunları alalım kardeş. Fazla olabilir. Sonra şu ağacı bir indirelim ilk. İndireden de Aklımda eski Minecraft videosu şarkıları var ya. Çok güzeldi onlar. Kaç oldu? üç dört. Şurayı kaz. Şuraya suyu koy. Bu arada Cobblestone Generator böyle yapılır, bilmeyenleriniz varsa. Ve evet. İşte bu kadar kolay. Hemen durun, şunun üstünü kapayım ben. Üstünü bir şeyle kapayım yoksa etrafı yakacak bu. Şunlarla bir kapayım da genişleteyim odayı. Roblox'umu geri ver Ver Roblox'umu geri ver ver ver. Roblox açıl. Oynama. Ee, eşyalarım gitmiyordur umarım. Gitmiyormuş tamam. Roblox'umu geri ver ver ver. Hangi hangi nasıl ona bakıyorum ben. Slash satın. Günlük ödül var mı? B P'ne mesela bakalım. Günlük ödüller. Ödül. Günlük ödül şurada. İnternetimi geri ver ver ver. İnternetimi geri ver ver ver. Günlük ödül. Al. Sihirli What the hell? Oh my god. Pingime bakın arkadaşlar. Ne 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 geldi ne geldi ne geldi? Hadi bakalım. İyi. Dıdı. Man. Dur, oy verelim. Vote. Şuradan. Evet. Arkadaşlar böyle yapmışsınız. Oy verdirmiyor, haberiniz olsun. De bu akşam üşüdüm. Vampire. Arkadaşlar buraya bunu girmeniz lazım, yoksa e, ben de daha önceden burayı başka sunucularda vote vererek vote ne? Oğlum çok fazla ödül veriyor. Gereğinden fazla ödül veriyor. Çok. Toprak verirse lan bilgi deyince ne çıkacak bakalım. Aa, bu ne lan? Oh. İstatistikler, en kritik görevleri. Nasıl iş? Neyse.
Rehber diye şey yapacağım da rehber var mı oyunda? Rehber oyunda vardır umarım. Umarım. Şöyle ben de bir adama gideyim de. Lan kafama yanar o. Roblox. Böyle altı. Ben tarım işine mi girelim? Evet. Ya. What the hell? Buğday yapmışız ya. Lan ne oluyor? Arkadaşlar pingim biraz fazla olabilir. Özür dilerim. Pingim biraz fazla olabilir. Bakalım bir markete bakalım. Oğlum bu oynamıyor lan neredeyse. Çok pahalı. beş bin yanına alabilirim belki. Pahalıymış. Şöyle set parça. Krabit. Bu ne lan? Çok pahalı. Detroit. Arkadaşlar ben buraya arkadaşlarım falan da davet ederim. Ee, onlarla birlikte de o... Abi hype'dir ya. Zümrütü kırmam gerekecek. Aa! Gitti.
Redstone da gidiyor. Oğlum neden hep bunlar geliyor ya? Oğlum izin verin de bir demir kazma yap. Demir kazma yapacağım. Kırık taş lazım. Kırık taşımı geri ver ver ver. Kırık taşımı geri ver ver ver. Roblox'umu geri ver ver ver. Bu arada siz Roblox oynuyor muydunuz bilmiyorum ama ben o açılmasını geri istiyorum. <gasps> İyi, en azından kırabileceğim bir şey geldi. Demir tamam, okey. Heh, kırık taş. Altın. Kırık taşımı geri ver ver ver. Kırık taşımı geri ver ver ver. Kömür gelsin bari. Lan kömür gelsin bari. Kömür kömür. Lan kömür. Oğlum kömürü kim yedi ya? Bak oğlum kömür verin, kömür kömür. Lan kömür ver. Lapisini. Lan kömür ver. Allah'ın belası kömür ver. Neyse, istemediğin kadar eşya demirim olacak. Bu akşam kapımın önünde bir sesler var. Ya tamam, iyi güzel kırık taş geliyor da oğlum. Bana kö Heh, sonunda kömür geldi be. Lan bir tane mi kömür geldi? Nara buldum lan. Bu meslek alabiliyormuşum. Para kasarım ben böyle kardeş. Bana ağacın çağrısı, balıkçı, spam şirket, altın stokçusu. Burada da var. Sen bir anlaşma yaptım. Meşe fidan vermiş sonunda. Şu kırk sekiz ben bir toprağıma da biraz odama büyüteyim. Yoksa lazım olacak. Odayı büyütüyor. Çok lazım olacak. Bu arada yavaş yavaş on beş dakika geliyoruz. Arkadaşlar benim neden bu kadar yüksek devam bilmiyorum. Lütfen yardım edin. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Ne oluyor?
Dostum blok kırıyorum ama kırdıklarım gelmiyor. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Dostum biraz yardıma ihtiyacım var. Dostum beni hemen bir an önce beş yüz abone yapabilirseniz videoların kalitesi için hemen yeni bir modem al- almaya gidebilecek miyiz bilmiyorum. Ama lütfen yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Yardım edin. Yardım edin. Çok pahalılar. Yardım et. Neyse. Şunlar kalsın. Hadi bakalım. Dostum blokları kırıyorum ama gelmiyor. Dostum yardım et. Dostum birazcık yardım et. Kırıyorum gelmiyor. Şöyle şunları ekelim de. Lan yardım et. Ah, geliyormuş lan. Geliyormuş lan, gelmemiş. Yardıma gerek kalmadı. Kalmadı. Fırın abi, fırınımı geri ver ver ver. Ocak diye geçiyordu değil mi o? I hate you. Dostum Minecraft neden bu kadar çok isimler getiriyor? Al şunları pişir abi ya. Bir tane demir kazma çak. Çak abi demir kazma. Kazma. Çubuğum yok, şaka gibi. Çubuk çubuk çucu çubuk. Çubuk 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 buk buk. Çubuk buk buk çubuk buk buk. Ya mouse biraz kötü arkadaşlar. Ee, izninizle kazma. Kazma burada. Demir kazmamı geri ver ver ver. Demir kazmamı. We are the ah, Straw Hat vibe.
Mum aromalı süt. Arkadaşlar siz hiç mleh yediniz mi bilmiyorum ama tadı çok güzel. Hey. Yeah, fuck them. What the hell? What the hell? Oh my god. God. Skibidi or toilet. Skibidi or toilet. We are cook now. Ah. Mouse'umu geri ver ver ver. Arkadaşlar ben bu sunucuda biraz video dışı maden yapacağım. on beş dakikaya gelmişiz. Bakır veriyor da bakırla ne yapacağım bilmiyorum. Topluyorum. Oyunun devam etmesi için lazım. Roblox'umu altın. Ya mouse takılı kalıyor arkadaşlar bazen. Akacak mısın love? Heyo. Love. Yo. Ne oluyor? Arkadaşlar ben bu sunucudan birazcık çıkacağım. Başka bir sunucuya gireceğim. Bunu Atlas oyuncuya giriyordum ben. Ee, ama tüm eşyalarım. Gerçi bir tek Skyblock'ta eşyalarım duruyor da. Göstereyim mi? Bunu değiştirmişler mi? Register miydi neydi o? Giriş. Kullan mıydı neydi? Login'di lan. Yazıyormuş ekranda. Şifreniz. Neyse arkadaşlar. Size burada Atlas oyuncuyu göstereceğim. Bu arada reklam değildir. Ee, reklam değildir bu arada buradaki gösterdiğim sunucuların hiçbiri. Ee, şu arkada bir mini game mevcut.
Ee, pingim biraz yüksek. Ondan mı kardeşim? Neyse. Hızlı giriş. Bu ne lan? Box P V P getirmişler. Olmadı. Şunu. Bakın. Ne oluyor? Heh, yüklendi şeyler. Ama bakın. Ne kapatıyor burayı? Bakın. Şunu. Şunu iki aydır falan bekletiyorlar. Neyse biz Skyblock'umuza girelim. Hızlı eşyalarım düş olabilir biraz. Bakın arkadaşlar, envanterim böyle. Çöp dolu olabilir biraz. Şans kasası. Hemen açalım, var. Var. Pingim de sıfır. Bir an o kadar fazla ping geçirince minik çaplı bir kalp krizine girdim. Ödül kasası. Bu ne, şans kasası? Aç. Nether yıldızı verdi, tamam. Ben bunu fenere çevirip satarım. Ee, hem P V P'lere gireceğim. P V P bu mu? Arada. The I will. Dostum adam mı yok burada? Gojo Satoru, Gojo Satoru eşittir KitKat. KitKat. Adamlar nerede bro? Bro adamlar nerede? <sighs> Adamıza gidelim. Ada. Oğlum, adama niye gidemiyorum ben? Slash. Ad- adama niye gidemiyorum? Island şey yapmışlar bunu. Eskiden Türkçeydi bu. Hey. Hey. Adama geri götür beni. Adama geri götür beni. Adama geri götür beni. The I will.
Arkadaşlar internet is Pro Baba Piro olduğu için internet. İnternetin Pro Baba Piro. Aa, o yüzden öldüm. Gerçekten Pro Baba Piro. Ne oluyor? Bakın arkadaşlar pingime bakın bak. Şurada. Şurada bakın arkadaşlar. Pingim şurada yazıyor arkadaşlar. Bakın. Lan bir de sırayla gidiyorum. Ne oluyor? <laughs> Adama geri götür. Beni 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 adama geri götür. Ee, neyse arkadaşlar. O bu arada takılı kaldı. Bugünlük bir videodan bu kadar. Neyse. Ee, biraz adamı turlatıp adamı gösterip çık. Aktar. Flash gear. Hadi oğlum. Hadi bir birader ya. yirmi üç dakika oldu. Hadi ya. Oğlum yirmi üç dakika oldu. Ben şunu bir suni teneffüs yapayım da. Box P V P'mi geri ver ver ver. Sky blokumu geri ver ver ver. Adamı geri ver lanet olası. Adamı geri ver ver ver. Adamı geri ver ver ver. Adamı geri ver. Ne oluyor? Yardım et. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Iceland. Adama geri götür. Beni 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 adama geri götür. Adama geri götür.
I win. Günlük ödülümü alan bari. Bir birkaç asırdır girmiyorsun şu ondan olabilir. Ne oluyor? Günlük ödül. Günlük ödül. Şimdi şunların hepsini alıyorum. Ah, aylık ödül. on tane şans kasası. Of iyi. İyi iyi. Burada kölelerim var. Köle. Burada kaktüs var mı işte? Kilit kilit kilit. Burada bambu farmı. Burada kölem. Balıkçı minyon. Hey, hey. A P T helal versiyon açayım mı size? Çok güzel bak. Arkadaşlar A P T helal versiyon açacağım. Çok güzel. A P T helal versiyon. Aa, ara. A P T helal. Arkadaş hepsi açık kalıyor ikide bir ya. A P T Arabiç tamam bu. Hey, hey. Bu neden burada bilmiyorum. Hey, şu artık o neden orada bilmiyorum. Ha, bu. Reklamımı bırak bırak, reklamımı bırak bırak. Ee, niye bu kadar kötü bir var? Çöp.
Sandıklarımı al, şunlar da bir yıldır şurada duruyor ya. Arkadaşlar Minecraft'ı kapatmak zorundayım.